Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on beş Eylül Pazartesi günü açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de koçlar. Koşa koşa size doğru gelen kişiler var. Haber ve müjdeyi verecek. Sizin hayatınızla ilgili. Sizin hayatınızla ilgili bir şeylere müjdeyi verecek. Şükredeceğiniz çok şeyler olacak. Tam böyle bir kiraz olmuş. Bağ bahçe gibi bir şey mi alıyorsunuz? Bağ bahçe gibi bir şey mi satıyorsunuz? Eşiniz size çok destek verecek. Eşinizle beraber kazançlarınızı arttıracaksınız. Biriniz oturup da biriniz çalışmayacak. Fırsatları kendinize doğru çevireceksiniz. Hiçbir şeyden memnun olmayan bir bayan yüzü çıktı. Hem kendi memnun olmuyor hem etrafındakileri memnun etmiyor. Hızlıca bir yola çıkacaksınız. Size düşen paydan siz gene birilerine kendi çevrenizden bir, bir hediye gibi, bir yedirme içirme gibi bir şeyler yapacaksınız. <coughs> İyi hissetmek için kendinizi, iyi olmanız için elinizden geleni yapıyorsunuz. Gayretle, kuvvetle bir şeyleri başaracaksınız. Çok katlı bir yere taşınacaksınız siz. Ya işiniz oraya yakın ya da farklı bir nedenlerden dolayı orayı tutabilirsiniz, alabilirsiniz ama çok katlı bir yere geçiyorsunuz. İşiniz ya da eviniz. Hiç kimsenin dostu olmadığını düşünmeye başlamışsınız artık. Kimseden fayda yok diye. Yüzünüzde bir gülümsemeler olacak. Yüzünüzde bir gülümsemeler olacak. Siz başka bir şehire gidip bir evi dayayıp döşeyeceksiniz. Eşiniz orada kalacak. Başka bir nedenlerden dolayı siz bir evi gidip dayayıp döşeyeceksiniz. Bir ayağınız başka bir şehirde olacak. Hayatınızı dört dörtlüğe çevireceksiniz. Ben bu hayatı hak ettim diyeceksiniz. Kendini koruyamayan, hep tuzaklara düşen bir tane erkek yüzü çıktı. Kendini koruyamıyor. Ama manevi anlamda ama maddi anlamda. Endişelisiniz.
Sanki bir çeşme gibi bir şey mi yaptırıyorsunuz? Çeşmenin dibinde çıkmışsınız. Çeşme gibi bir şey yaptıracaksınız. Şimdi akılda fikirde olan bir şey değil bu. İleriki tarihlerde belki iki bin yirmi altının başında olur. Belki Aralık'ta, belki Kasım'da olur. Ya da yatırımlarınız var. Onlar belki e, size geri döndüğü zaman da bunu düşünebilirsiniz. Bir şey yapacaksınız siz. Dibinizdeki oturduğunuz, kalktığınız arkadaşlarınıza, sosyal çevrenize dikkat edeceksiniz. Onlara ne gözle bakıyorlarsa size de o gözle bakacaklar. Yani onlar ne söylüyorsa siz de öyle zannedecekler. O yüzden dolayı arkadaş seçiminizi, dost seçiminizi iyi yapacaksınız. Siz böyle arkadaşlarından uzaklaştıracaksınız birini. Hep aynı kişiyle görüşmesine müsaade etmeyeceksiniz. Başkalarına görüşebilir, sosyalleşebilir. Başka arkadaşlarına siz de görüşebilirsiniz ama aynı kişiyle sık sık görüştüğünüz zaman bir sıkıntı oluyor, bir problem oluyor, bir dedikodu oluyor, bir iftira oluyor. Yani birçok şey sıkıntı oluyor. Büyük başarılar elde edeceksiniz. İşinizi kaybetme korkusu yaşıyorsunuz. Bir moral bozukluğu yaşamışsınız ama. Bir moral bozukluğunuz olmuş. Çok yükselişler yakalayacaksınız. İçiniz aydınlanacak artık. Sizin gayretinize çok şaşıracaklar. Para konusunda çok şanslı olacaksınız. Sizin şansınıza da hayretle bakacaklar. Bir de bilgisayar gibi bir şey alacaksınız. Siz ufak tefek ihtiyaçlarınız var. Ya işinizle bağlantılı ya da özel hayatınızla alakalı. Kalp kırmayayım derken kendi kendinizi kırıyorsunuz. Kendi kendinizi üzüyorsunuz. Kapınızın önünde yatan birisi var, farkında bile değilsiniz. Kapılarınızın önünde yatıyor. Arabanın içinde.
Sanki boynunuz bir şeylerde bükük ama tekrardan bir mucizeyi yaşayacaksınız. Bir telefon alacaksınız ama değiştir ya da iş için bir telefon alacaksınız. Hattınla beraber bir telefon alıyorsunuz. Çok çalışıp zarar ediyorsunuz kendi işinizde. Kimseye de bir şey dediğiniz yok. Elinizi verdiğiniz zaman kolunuzu alamıyorsunuz. Buna çok dikkat etmişsiniz. Kilolu böyle bir bayan gelecek hanenizin içine. Böyle doksan yüz kilo. Ya ablanız, ya kayınvalideniz, ya anneniz, ya akrabalardan biri size desteğe gelecek. Gönül işleriniz olup gidecek olmayacak mı diye düşünüyorsunuz ama Ekim Kasım'da bir isteme olayı olacak. Ya siz isteyeceksiniz ya sizi istemeye gelecekler. Size bir yöneticilik teklif edilecek. Ya müdürlük ya yöneticilik, büyük bir iş. Kazancı da büyük, bir de ekstra yan, yandan gelen bir paralar olacak. Ağzınıza geleni söylemişsiniz, hak etmiş karşınızdaki kişiye. Başınızda dikilen biri var. Ellerini arkasına bağlamış, bir sağa geziyor, bir sola geziyor. Kontrol ediyor sizi ya da yaptığınız işlere mi bakıyor, sinir oluyorsunuz sanki. Değiştireceksiniz işinizi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.